Bu arada, bu arada ben bunu okuduğumda sakın aşağı yapmak yok. Hakaret makaret etmek yok. Çünkü vakti zamanında zaten ben bunu Twitter'dan paylaşmıştım ve zaten bunun üzerine konuşmuştuk. Bu yirmi bir sıfır altı iki bin yirmi tarihinde girilmiş olan bir ekşi sözlük entrisi. Çok çirkin gülen, kendini komik sanan, oyun oynamayı beceremeyen, tek bildiği komedi türü şive komedisi olan, beleşten para kazanan yeteneksiz Twitch meddahı. Gerdanını çıkarıp gözlerini şaşı yaptığında mizah şelalesine balıklama daldığını zannediyor. Edit, oturup başka bir insanın bir oyunu baştan sona bitirmesini üşenmeden izleyen hayatsız ezikler tarafından korunan Twitch yayıncısı. Bunu yazmıştı. Üzülmüştüm. O dönem üzülmüş müydüm? Üzülmüştüm. Hatta e, çıkıp her yerden de ağlamıştım ya. <laughs> Twitter'da ayrı ağladım. Yayında açtım ayrı ağladım. E, dedim ki niye öyle diyorsunuz? Niye şöyle yapıyorsunuz? Ben kendisinin hakkını teslim etmek istiyorum. Hep de söylüyorum. İnsanların bazen sinirli günleri oluyor ve bize çatabiliyorlar. Keşke çatmasalar. E, ama çatıyorlar efendim. E, Jenerik hoş geldin bu arada. <laughs> Merhabalar, merhaba. Hakaret makaret etmeyin dediğim gibi öncesi. Lütfen yapmayın bu arada. Çünkü dünkü yayının ardından girdiği entry okumak üzere beni çok hüzünlendirdin bu arada. Her kimsenin inşallah bir gün yüz yüze geliriz. İnşallah birlikte bir kahve içip sohbet ederiz. Ben bunu gerçekten yürekten istiyorum. Ee, çok sevgili Don Emilio. Haberin ve bilgin olsun. Bunu da çok içtenlikle söylüyorum sana. Zamanında kendisi hakkında böyle bir yorum yaptım Twitch yayıncısı. Göreceğini, daha doğrusu önemseyeceğini düşünmemiştim ama S S alarak Twitter üzerinden cevap vermişti. Yaptığım yanlıştı tabii. Hiç tanımadığım, belki de ömrüm boyunca hiç yüz yüze görüşmeyeceğim biri için acımasız ifadeler kullanmıştım. Sonuçta kız tez yazmıyor. Bizim vergilerimizi <laughs> yemiyor. Kendi halinde takılıyor. Yaptığı şey demek ki başarılı bir şekilde yapıyor ki o, o platformda başat isimlerden biri. Ee, teşekkür ederim efendim. Öyle şey olduğunu düşünmüyorum. Gene de çok teşekkürler. O günlerde çalıştığım yerden çıkarılmıştım. Zaten dört sene okul okuyup mavi yaka olarak çalışmama isyan ediyorken mavi yaka olarak dahi işten çıkarılmam koymuştu bana sanırım. Ekşi'de takılırken başlığını gördüm. O an benim O an için benim on iki saat köpek gibi harıl harıl isim pasın içinde çalışmama rağmen işten çıkarılmam, onun da bu kadar para, kolay para kazanması kıskan, kıskançlık oluşturdu bende sanırım. Verdim, veriştirdim. <clears throat> Kötü bir şey yazanları time atlayalım. Ben öpüyorum. Teşekkür ediyorum size. O an için benim on iki saat e, okudum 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 okudum. Bugün daha iyi konumda değilim. Yine mavi yaka çalıştığım iş yeri pandemiden dolayı küçülmeye gitti. Tecrübeli elemanlar hariç herkesi ücretsiz izne çıkardılar. Ben de dahil. Devletin verdiği bin iki yüz lirayla K Y K kredisini ödüyorum. K P S S'den seksen üç aldım, atanamadım. Kapasitemin daha fazlası olduğunu düşünmüyorum. Memuriyet hayal oldu benim için, kabullendim artık. Bunları anlatma nedenim bugünkü yayında anlattığı bir anısıyla empati yapmış olmam. Kendisi de okuduğu bölüm için iş görüşmesine gitmiş ve mavi yaka teklif etmişler. O da ağlayarak Twitch yayını açmış ve bugünlere gelmiş. Benimle aynı yollardan yürümüş, aynı şeyleri yaşamış. O başarmış tabii. Umarım sen de bir gün bu arada başarırsın.
Umarım bir gün sen de başarırsın abi. Gerçekten hepimiz için bunu çok çok içten istiyorum, biliyor musun? Kıskançlıktan dolayı tanımadan bu yorumu yaptığım için üzüldüm. Kimin hangi yollardan yürüdüğünü bilemiyoruz. Bugün için kendisinden özür dilemek istiyorum. Bulunduğu konum gerçek anlamda bir başarıdır. Ee, ben de senden özür dilemek istiyorum. Çünkü ben de senin yorumunu okurken senin bunları yaşadığını bilmiyordum. Özür dilemezsem çok içimde kalırdı. Bizzat da yayında dilemek istedim. Ee, çünkü dediğim gibi kimse kimsenin ne yollardan geçtiğini, neyin uykusunu kaçırdığını, neyden dolayı kendisini kötü hissettiğini, kötü hissedip hissetmediğini bile bilmiyor. Eğer ben de o gün kalbini kıracak bir şey yaptıysam ya da bugün yine e, chatte de belki de şu anda yazılmış olabilir. Bilerek chat'e <laughs> bakmıyorum. Seninle konuşuyorum abi. E, eğer chatte de senin kalbini kıranlar olursa ben senden özür diliyorum. Çünkü hiçbirimiz birbirimizin geçtiği yolları bilmiyoruz. Şu an hangi evde, nasıl bir şart, nasıl şartlar altında sabah ne yaşadığınız, ettiğinizi bilmiyorum. E bilmiyorum. Yani dediğim gibi sosyal medyada iş yapınca ne yazık ki bazı şeylerin hedefi olabiliyorsun. Keşke olmasak. Hep bunu e, istiyorum. Dün yayında da hatta bunu konuştuk. E, keşke bazı nickname'lerin arkasına sığınıp da e, birbirimize kötü şeyler söylemesek, bir anlamaya etmeye çalışsak. Ben mutlu oldum ama bunu okuyunca çok da duygulandım. Çok da duygulandım efendim. <clears throat>